Geçen Zenith'in videosuna biri yorum yazmış. Çok üzüldüm görünce ya. O kadar samimi yazmış ki. Ya bu Kaan da var ya parasını çarçur etmeye bayılıyor yazmış. Dedim ne biçim lan böyle şey mi olur lan, ne biçim şey falan. Öyle durumu var falan dedim. Sonra arkadaki şu Allah belasını versin şu Squid Game oyuncağına iki yüz yirmi lira verdiğimi hatırladım ya. O kadar haklı ki. Şöyle bir döndüm baktım yani. Pokemon saati var orada. Çok kötü ya. İçeride sandalyeden bir sandalyelerden birinde osurma yastığı var. Süper ya. <laughs> Salonun halini görseniz var ya bak. Abi geçen ben size bak bunu anlatmadım. Bu çok korkunçtu.
Ekuler diyor ki abi deme attım dono linki gitmeyen.
Bak şimdi. Masanın üstünde bu duruyor, tamam mı? Biz böyle Monopoly falan oynayalım dedik. Ee, bu duruyor masanın üstünde. Gerçek para değil chat bu. Geçersizdir edition. Türk lirası geçersizdir edition. Orada duruyor öyle keyif böyle işte şey falan yapıyoruz işte hani mesela Ali Mali geliyor ne Hürkan Mürkan geldiğinde böyle hani şey geyiği dönüyor sürekli. Yemek falan söylüyoruz ya. Kanka işte benimkini buradan al falan diye veriyor böyle. Çaktırma hani bu boktan şaka bir iki haftadır devam ediyor evde. Benim de hoşuma gidiyor bu. Biz de bunun yerini değiştirmiyoruz. Böyle kötü bir şakalık, komiklik. Hep devam ediyor. Sonra ama geçen bu tişört üreticisi çocuk geldi. Tişörtleri yaptırdığımız var ya. Abi masada bu duruyor. Adam bunun şey olduğunu anlamadı, tamam mı? Şekil koyuyorum sandı. Çok çok korkunç bir, çok awkward bir ortam yaşandı böyle. Ben de hani biliyordur sandım, hani sahte olduğu belli tamam şey falan dedi böyle. Vay ya falan hani paraları koymuşum falan dedi böyle. Hani böyle bir şeyi nasıl dersin? Hani sahte paraysa anla dersin değil mi? Evet ya yapıştırdım vallahi falan dedim ben de. Biraz samimi oldu. <laughs> Aynen ya öyle şey şeyi falan dedim öyle. Ya öyle dedim biraz nakit bulunsun diye çektim ben de öyle duruyor işte bir şeyler alınca. <laughs> Sonra adam dört gün sonra geldi kargoları yolladığımızda. Gene dedi. Gene şey muhabbeti oldu. Gene işte ya bunlar da hep burada sen de falan şey dedi böyle.
Ama böyle biraz garip bir şekilde oluyor yani, anladın mı? Hani, hani böyle awkward bir ortam yaşanıyor. Sonra o masaya oturdu. Yemek falan söyledik işte, yiyoruz. O ara bak paralara baktı. Geçersizdir yazıyor dedi üstünde. Evet abi dedim, sahte para ben. Megalomanyak mıyım yani? Gerçek para çekeyim, bu kadar parayı koyayım. O an anladım ki ulan bu herif geçen geldiğinde bu paraları gerçek para sandı. <laughs> Ve dört gün boyunca acaba hakkımda ne düşündü yani, anladın mı? Ve çaktırmadı yani bendeyken. <laughs> Aa! O yüzden bilmiyorum ya, bunları bir yere, şunları şöyle koyayım ya gerçekten bunları. İnsanı an, hani biri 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 geliyor eve, gerçekten anlaşılmıyor galiba. Ben çok bellidir diye düşündüm yani. Masada duruyor tomar para. <laughs> Çok. Eve yine hırsız girmemiş mi? Ya böyle hani şey falan gelse yani çok rahat. Ya biri gelir, anladın mı? Ne bileyim. Ee, görür mörür. Bir yerden kapıdan görür falan. Hırsız söylerler haber ya. Öyle girmiyor mu zaten hırsızlar? Çekmeceyi açıp bulursa daha kötü. Abi çekmeceyi açıp bulursa biri hiç sıkıntı değil bence. Çekmeceyi açıp bulursa hani hem bir yakından görecek o parayı, geçersizdir yazdığını anlar. Hem de hani anlamazsa da yani sonuçta insan ne bileyim parasını koymuştur der adam. Ne en kötü hani. Masanın üstündeki yani masanın üstünde durması ekstrem ayıp yani. Bir şekil koymak gibi. Düşünsene bir arkadaşın evine gidiyorsun, masada para var böyle. Gidip de bakamazsın da hani. Ben adama da hak verdim yani. Üstüne geçersizdir yazıp yazmadığını bakacak kadar parayı alıp bakmazsın yani. Çok da samimi değilsen. Esas bomba nasıl olurdu biliyor musun? Mesela böyle bir arkadaşın geliyor. Anlamıyor paranın. Aradan alıyor, çalıyor falan. Sen onu çalarken yakalıyorsun. Onun gerçek para olmadığını anladığını anlamıyorsun. Anladın mı? Süper bir ortam. <laughs> Süper yani. Sizce bu arada bakın. Bu soruyu Ürkanlarla da düşündük. Sizce burada ne kadar para var? Hani şöyle karışık yüzler müzler. Yani şöyle bir tahminde bulunun. elli, yüz bilmem ne. Çok var. Çok var evet. Abi nasıl bu kadar pinpoint ateş edebiliyorsunuz lan bazılarınız? Ya otuzdan daha fazla olmanı bil- biliyorum. Ee, yirmi sekiz falan olması lazım. yirmi sekiz falanmış bu. Şimdi şey olacağız ya, değil mi? Bu da bak aynı bak aynı olay. Şu an yayına yeni geldim mesela. Düşünsene bir yayına giriyorsun. Yayıncı böyle. Orada yirmi sekiz bin lira var. <laughs> Yani burada Yani bak, bu, bu daha tatsız abi. Şunu bir kaldır ya. Şunu bir götür ya. Şunu bir kaldır ya. Çok tatsız ya. Sayalım. Yok ya ama. Saymayalım.
Leif Domna C H diyor ki biliyor musun neyi fark ettim? Her şey plana göre gittiğinde kimse paniklemiyor. Plan korkunç olsa bile.
Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.